Arkadaşlar merhaba. Şu anda Zile bağlarındayız. Ee, köylümüz olan Zeynep ve Elvan çiftinin aldığı bağlarında, bahçelerindeyiz. Üç dönüm yer almışlar. Çok mükemmel bir yer. Şimdi kısa bir orada tur atacağız. Allah onlara da güle güle oturmayı, güle güle yaşamayı nasip eylesin. Önce evden başlayalım. Daha önceden bir gözlü bağ evi yapmış aldıkları kişi buraya.
Eski
Bir mutfak, bir de oturma odaları var. Maşallah
Ama yumurta gibi lan bu.
elma kurutması, erik
Kabağı gibi.
kurutmaları yapmış. Kış hazırlık, mısırlar asmış. Maşallah çok güzel. İnşallah bize de nasip eder Mevlam. Yerleri üç dönümmüş. Burada kuyu var. Elvan kardeşim buraya da kendi usta olduğu için etrafını örerek kapatmış. Bir havuzları var orada sulama için. İğde ağacı. İğdelerinde tekleme var. Ayçiçeği. Maşallah. Domatesleri. Bamya. Vişne. Sıralı cevizler. Burada da yer fasulyesi. Meyve ağaçları genelde bodur ağaç seçmişler ama çok güzel olmuş yani. Cevizler de bodur, elmalar da, ayvalar da. İşte elma ağacı, bir bodur elma ağacı. Maşallah. Mevlam da vermiş.
Zeynep'le Elvan normal İstanbul'da oturuyorlar. Esenyurt'ta. Burayı iki sene önce almışlar. Kendilerine bir yaşam merkezi oluşturmuşlar. Ya cennetten bir köşe. Yazları buradalar. Kışları genelde gidiyorlar. Biber. Biraz toprak yeni başladıkları için toprak biraz bakım istiyor. Kabak maşallah. Emeklerine sağlık. Burada sırık fasulyesi var. Vaz diyorlar buna. Bilmiyorum diğer yörelerde ne diyorlar bunun adına. Küçük sarı, toplayınca kahverengi çikolata rengini alıyor. Yemesi de güzel oluyor. Bu karşıda üzüm bağı yapmışlar. Değişik üzüm, üzüm cinsleri dikilmiş. Ha, şimdi biraz sonra göstereyim. Şu sıradaydı galiba. Yerler dediğim gibi üç dönüm. Zile merkeze beş buçuk kilometre mesafede. Hafif eğimli bir arazisi var. Üzümler maşallah sararmış. Her şeyi planlamış önceki sahibi. Artık bunlara da bakımı düşüyor. Burada göstereyim. Burada da daha değişik bir üzüm cinsi var. Biri karşıda eski ceviz ağaçları var. Bunlar o budur değil, eski dikim. Yöresel ceviz. Maşallah elmanın rengine bak. Hayalim inşallah emeklilikte Mevlam bize de nasip eyler. Ayva ağacı. Ayvalar sararmaya başlamış. Mısırlar kurumuş. Erik mevsimde olmadığımız için yok. Armutlar ama hala var. Kış armutu galiba.
Evet. Lahanalar yeni sarıyor. Evet, kavun. Bu sıraya lahana dikmişler. Armuta bak maşallah. Vişne. Ceviz. Sırı fasulyeleri. Ama su. Su olmayınca hayat olmuyor. Ceviz. Yakından görelim. Armutları bol. Karşıda yine bir armut ağacı, kayısı ağacı. Yine bodur bir ayva ağacı. Dolma biber. Kabak. Kavun. Vallahi özlem duyanlar seyretsin. İnsan büyük şehirde yaşayınca bu tür şeylere hasret kalıyor. Yine bir bodur armut ağacı kışlık. Yani elini uzat. En yükseği bu. Yani bodur ağaçlar da güzel oluyor. Kabak yine ekilmiş. Evet, burada da pırasa mı desem, sarımsak mı desem anlayamadım. Kabaklar yine burada. Oo, üç dört kovanda arıları var. Allah güle güle oturmayı nasip eylesin. Huzur içinde, mutlu şekilde.
Tarlanın bu tarafına barlara gidecek.
Evet, şimdilik bu kadar. Hoşça kalın, görüşmek üzere.
O yana varmadan bu Amasya Limanı'na gelmeden o işte tarlalar var. Yukarı köye çıkıyor ya. Oradan. He. Ee, kim vardı?